Herkese merhaba. Binance üzerinde yer alan C harfli coinlerin e, ikinci bölümünü sizlerle paylaşacağım. En son zaten Comp coin'i paylaşmıştım ve çok fazla lafı uzatmadan devam etmek istiyorum. E, şimdi paylaşacağım coin C O S coin, yani Contentos. Özellikle takip edilmesi gereken desteği çift sıfır dört yüz kırk üç ile çift sıfır üç yüz seksen dört bölgesi. Burayı çok önemsiyorum ve C O S Coin'in can damarı olduğuna inanıyorum. Daha öncesinde bu bölgede güzel bir fırsat yakaladım. Burada retest hareketi beklediğim için bakın şu yükselişi kaçırmışım gibi görünüyor ama zerre üzülmedim. Buradaki temasla beraber yine alım yaptım ve nokta, hedef nokta atışı geldi. Yani yüzde kaç? Yüzde otuz ikilik hedefe ulaştım. Sonrasındaki yükseliş üst direnç kanalına kadar devam etti yüzde yüz on iki ile. Dediğim gibi yine üzülmüyorum. Sadece stratejimi uyguluyorum ve buranın dönüşündeki retest hareketiyle beraber yine alım yaptım ve bu defaki alımım da yüzde otuz üçlük karlara kadar çıktı ancak ana satış bölgesine ulaşmadan tekrar kanala doğru yöneldi. E, bu temasla beraber yine stratejim gereği ilave alıma devam ettim. Şimdi de en alt desteğe temasla beraber ikinci kademe alımımı yapmış oldum. Ne kadar bir süre bekledim? Yaklaşık olarak yetmiş yedi gün sonunda ana satış bölgesi milimetrik geldi. Stopsuz stop videomdaki kuralları uygulayarak yüzde otuz bir karla pozisyonu kapattım ama totalde daha büyük karım vardı. Şimdi neyi bekliyorum? Yine çift sıfır dört yüz kırk üç bölgesine gelirse alım yaparım ya da çift sıfır beş yüz seksen sekiz bölgesi üzerinde, beş yüz seksen sekiz bölgesi üzerinde retest hareketiyle beraber tekrar alım yaparım ve ana satış bölgem her defasında çift sıfır dokuz yüz kırk bir olur. Zaten bu bölgede özellikle e, çift sıfır dokuz yüz kırk bir ve sıfır on bir otuz dört bölgesi benim açımdan C O S'ta e, takip edilmesi gereken en önemli satış bölgesi. Orta uzun vadede kendime belirlediğim e, maksimum hedef neresi? sıfır on dokuz altmış dokuz ile sıfır on yedi sıfır sekiz şu an için C O S'ta e, üstünü hayal etmeyeceğim ana satış bölgem. Hemen geçiyorum diğer coin'imize. O da Coti Coin. Coti Coin'de de uzun süredir takip ediyorum. Açıkçası destek ve dirençlerinde zaten güncellemeler yapıyorum ancak istediğim hareketleri yakalayamadığım ender coinlerden bir tanesi. Ama eninde sonunda o kâra ulaşacağım. Bundan şüphem bile yok. Bu kanal oluştuktan sonra zaten buradaki retest hareketiyle beraber birinci alımı gerçekleştirdim. Kanal altına indi ve negatife döndü. Şimdi tekrar kanal üzerinde pozitif görünüme sahip. E, Coti için benim açımdan sıfır yedi yüz yetmiş üç garanti satış bölgesi, yani daha aşağılara inse bile burası gelene kadar takibi sürdürürüm. Buradaki destekten ölçtüğümüzde yüzde yetmiş üçlük kar hedefi sunuyor.
E, bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Eğer ki şöyle bir hareket görürsem, tekrar desteğe gelirse yine alım yaparım. Aynı destek üzerinde ikinci alımım olmuş olur. E, ona göre takip edeceğim. sıfır kırk altına indiğinde negatife döner. Özellikle sıfır sekiz yüz doksan iki üzerine çıkıp burada sağlıklı bir retest hareketi yapması e, yükselişini hızlandıracaktır. Daha öncesinde buraya iki kez çıktı. Zaten kademe alımlarını yaptım. Ee, yine stopsuz stop kurallarına uyarak ana satış bölgesi sıfır on yedi sıfır sekiz Z gelmedi. Bura kırıldıktan sonra da bu bölgeye herhangi bir temas gerçekleştirmedi. Ben bu şekilde oluşan grafik yapılarını çok seviyorum. Hani belki uzun süre e, bekletebiliyor sizi ama ulaştığı zaman bu bölgeye güzel karlar bırakabiliyor. Yani şimdiki mesafesinden ölçtüğümüzde yüzde iki yüz ellilik kar hedefi benim açımdan e, kolay bir hedef. Yani buna inanıyorum. Grafik bana bunu söylüyor. Bakalım bu hedefe ne zaman ulaşacağım? E, sıfır on dokuz elli beş üzerine çıkması e, özellikle C O T I'de yükselişleri hızlandırabilir daha büyük mumlarla ve kendime belirlediğim maksimum hedef ise sıfır kırk altı altmış üç. Bunun üzerine C O T I'de hayal etmem. Bakalım bu seviyelere kadar gelebilecek mi? Sadece destek ve dirence göre takip edeceğiz. Şimdilik sıfır yedi yüz yetmiş üç benim açımdan C O T I'nin garanti hedefi. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da C R V coin. C R V coin, bakın bir önceki videomda bahsetmiştim. Birçok coin yüzde otuzluk hatta yüzde kırklık hareketlerini yaptı. Garanti hedeflerini yaptı. E, C R V de bu hareketi yapmamış olanlardan. Böyle bir hareket bekliyorum. Belki de gerçekleşmeyecek ancak sıfır beş yüz altmış yedi üzerine çıkması oldukça pozitiftir. E, Ben bu kırılımla beraber normalde alım yapmam. Kanal genişliğine baktığımız zaman yüzde yirmi iki. Dolayısıyla ben e, dediğim e, risk yönetimi uyguladığım için benim açımdan sakıncası yok. Ancak bu tarz işlemlere asla büyük paralarla veya bakiyemizin tümüyle girmiyoruz. Ben sıfır beş yüz altmış yedi bölgesindeki kırılımla beraber, ki yeni kırdı zaten orayı da, alım yaptım. Yani yükselirken C R V'yi aldım ve satış emrimi de şimdiden girdim. sıfır dokuz yüz on bölgesi benim açımdan C R V'nin garanti satış bölgesi ve yüzde altmışlık kar sunuyor. Bakalım bu hedefe ulaşabilecek miyim? Oldu ki tekrar kanal altına indi. Hiç önemli değil. sıfır dört yüz kırk oldukça önemli. Buranın altındaki günlük kapanışları e, negatife döndürür ve yeni bir kanal oluşmadıkça veya tekrar sıfır beş yüz altmış yedi üzerine çıkmadıkça C R V'de alım düşünmem. Mesela bu tarz yüksek e, ve önemli bölgelerde yüzde yirmilik genişliğe sahip kanalların yukarı yönlü kırılımlarında alım yaptıysam ve tekrar kanal altına indiyse ben yine sıfır beş yüz altmış yedi bölgesine emir girerim. Yani yine yükselirken alırım. Kadememi burada yapmam, burada yaparım. Yani bu belki bazılarınıza e, saçma gelecek ancak ben bunun meyvesini çok defa yedim. Tabii ki terste kaldığım durumlar da oldu. E, ancak stratejimi uyguladığım sürece benim açımdan bir sakıncası yok.
sıfır dokuz yüz on ve bir sıfır kırk bir bölgesi C R V'nin kolay hedefi. Buranın üzerine çıktıktan sonra zaten karşıma maksimum hedef çıkacak. bir altı yüz doksan bir, bir yedi yüz doksan benim açımdan C R V'nin şu an için, e, garanti şey, maksimum hedefi, o da yüzde iki yüzlük kar sunuyor. İleriki zamanlarda buranın üzerine çıkması veya desteğe çevirmesi oldukça pozitif olacaktır. Yükselişleri hızlandırabilir. Yine o zaman geldiğinde de güncel kanalları, kanallarını paylaşmış olurum. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da C T K coin. C T K coin de aslında benim açımdan, e, hareketini yapmadı. Şu hareket olmasaydı bu pozisyona çok daha fazla güvenirdim. Yani benim için bir tık daha, e, fazla önemli olurdu. Ancak burada direktmen gittiği için retest hareketini gerçekleştirmeden direnç kanalı çok güzel çalıştı. E, bu güveni biraz azaltır. Ama ben buranın dönüşüyle beraber alım yaptım. Kanal altına da indi. E, negatife de döndü ama şimdi tekrar kanal üzerinde pozitif durumda. Benim açımdan sıfır beş yüz elli altı, sıfır beş yüz doksan bir C T K için kolay bir hedef. Ne kadarlık bir kar sunmuş olacak? yüzde on dokuz ile yüzde yirmi altı kolay hedefi ve garanti hedefi. E, buranın üzerine çıkması e, sıfır altı yüz altmış ile sıfır altı yüz doksan bölgesini bize gösterecek ve buraya kadarki yükselişler bana benim açımdan normaldir. yüzde kırk ve yüzde kırk altılık hedefleri ben C T K için kolay olarak görürüm. Özellikle sıfır altı yüz doksanı aşması, bakın bu bölgeyi çok daha fazla önemsiyorum. Buranın üzerine çıkması C T K'daki bu geniş direnç kanalına hızlı hareketleri gö-, getirebilir. Yani buranın üzerine çıktıktan sonra büyük bir mumla da yukarıya doğru hareket sergileyebilir ya da burayı kırdıktan sonraki retest hareketiyle beraber bu bölgeyi ne yapabilir? Bu bölgeye ulaşabilir. Ne kadarlık bir kar vaat etmiş olacak o dönemi görürsek şayet yüzde otuz ve yüzde yetmiş yedilik karları kovalamış olacağız. Peki C T K'da kendime belirlediğim maksimum hedef neresi? iki iki yüz on beş ile iki dört yüz kanalı benim açımdan maksimum hedef. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da Cartesi yani C T S I coin. C T S I coin'de daha önce de paylaşım yapmıştım ve çok da güzel bir kar elde etmiştim. Şimdi e, özellikle bu bölgedeki temasla beraber alım yaptıktan sonra bakın kısa bir süre içerisinde yüzde otuzluk karı görmüşüm. Önemli değil ama ana satış bölgeme gelmedi. yüzde ellilik kar sunuyor. E, buradaki temasla beraber e, ben ikinci ilave alımı yaptım. Zaten sevdiğim de güvendiğim de bir coin olduğu için e, ikinci aynı bölge üzerinde alımı yaptım. Sonra kanal altına indi ve güncel bir kanal meydana getirdi. Bakın bu kanal burada da oluşmadı, burada da oluşmadı. Yani benim burayı çizmem tesadüf değil. Bunun altını çiziyorum ve o kanalın nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Ben burada ikinci kademe alımı gerçekleştirdim ve ikinci kademe alım zaten hedefine ulaştı. yüzde kırklık karı gördüm ve bu pozisyondan da kazançla ayrıldım. E sadece sabrettim ve risk yönetimi uyguladım. Stratejimin kurallarını uyguladım ve yüzde kırklık karı cebime koydum. Şimdi ne bekliyorum? Yine sıfır on iki on yediye gelirse alım yaparım veya sıfır on altı doksan altı üzerine çıkarsa yine alım yaparım. Buradaki alım her zaman için sıfır yirmi beş kırk sekiz, sıfır yirmi yedi otuz beş direnç kanalını bize gösterecek ve burada ne kadar bir karı kovalamış olacağız? yüzde elli. Bakın ben şu an Cartesi bu bölgede olsa bile benim açımdan sıfır yirmi beş kırk sekiz daha aşağılara düşse bile Cartesi'nin garanti satış bölgesi. Burası gelene kadar asla takibi bırakmam. sıfır yirmi yedi otuz beş üzerine atması da oldukça pozitif olacaktır. Bu kanal ve bu kanal birbirine yakın görünüyor. Örneğin şöyle bir kırılım yaptı diyelim. Alım bölgesi olarak nereye bekleyeceğim? sıfır yirmi yedi otuz beş. Ee, buraya çıkmadan tekrar kanal üzerinden retest yaptı diyelim. Yine alım yaparım ve bu defa satış hedefim neresi olacak? sıfır kırk dört seksen dört bölgesi. Özellikle sıfır kırk dört seksen dört e, üzerine atması Cartesi'deki yükselişleri bence hızlandıracaktır. Yani bir boğa sezonu göreceksek bence bu fiyat üzerinde olacak ve buradaki gördüğünüz o devasa yükselişleri yine görebiliriz ama ilk etapta sıfır seksen üç seksen yedi benim açımdan Cartesi'de orta uzun vadede e, en önemli satış fiyatı. Şimdiki fiyattan ölçersek eğer ne kadar bir kar gösteriyor? dört katı bir hedefi var. Ee, ana direnç bölgesini ölçtüğümüz zaman ne kadar bir kar gösteriyor? yedi kat, yani yüzde yedi yüzlük karı bize gösteriyor ki bir yirmi yedinin üzerini şimdilik hayal etmem. Cartesi'yi özellikle e, sıkı takip ederim. Dediğim gibi sevdiğim de bir coin'dir. Hemen geçiyorum Cortex yani C T X C coin'e. C T X C coin'de uzun zamandır gelmesini beklediğim bir destek bölgesi var. Daha öncesinde çok güzel çalıştı zaten. Hedeflerine de ulaştı. Ana direnç kanalını gördüğünüz gibi mükemmel bir e, hareket sergiledi. Sonrasında bu kanal üzerindeki alımım hedefe ulaşamadan kanal altına indi ve ikinci ilave alımı da bu bölge üzerinde yapmış oldum. Eğer ki sıfır dokuz yüz elli bir sıfır yedi yüz yetmiş iki kanal desteğine gelirse güzel bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum ve buranın da e, C T X C coin'in can damarı olduğuna inanıyorum. Bakalım bu hareketi bize verebilecek mi? Şu an için ne, ne olursa yükseliş onayı almış olacağız. sıfır on dört on sekiz üzerine atarsa ve günlük mum kapanışını yaparsa bence oldukça pozitif olacaktır. Ve buradaki garanti satış hedefi, bakın garanti diyorum, şöyle garanti diyorum. Aşağılara dahi düşse sıfır yirmi bir kırk yediyi her zaman için satış yönünü kovalayabilirsiniz. Yani ben e, içim rahat bir şekilde bu hedefi kovalayacağım.
Bakın bunu ısrarla söylüyorum. Her videomda da söylemek durumunda kalıyorum. Hani coinlerle ilgili bu hacklenme haberleridir, işte delist olma, Binance'ın delist edilme haberlerini ben bunları hesaba katarak risk yönetimi uyguladığım için hani coin delist olmadıkça lafını bu yüzden vurguluyorum. Yani delist olmadıkça bu piyasada var olduğu sürece isterse yüzde altmış aşağı düşsün. Yani ben bu şekilde uyguluyorum stratejimi. sıfır yirmi bir kırk yedi garanti satış bölgesi. Yani buraya bir şekilde uğrar fiyat. Ee, burada da önemli bir bölgedir. Ee, ve bu çalışana kadar da ben sabırla takibi sürdürürüm. Özellikle sıfır yirmi dört doksan yedi üzerine çıkarsa da burayı da desteğe çevirirse yine alım, e, fırsatı vermiş olacaktır. Kademelere uyarak bunu takip etmekte fayda var. Şu an için e, Cortex'te kendime belirlediğim maksimum hedef ise sıfır otuz sekiz otuz üç bölgesi. Burası gelene kadar takip ederim. Şu anki seviyesinden ölçtüğümüzde yüzde yüz yetmiş ikilik kar hedefi var. Geçiyorum başka bir coin'imize, C V iki coin yani C V C coin. C V C coin'de de ana satış bölgesi normalde oldukça, e, yüksek bir kar marjı var. sıfır kırk beş yirmi bir. Ben burayı ısrarla bekleyeceğim. Belki de gelmeyecek. Ben buradaki hareketle beraber alım yaptım. Hatta yüzde yüz yirmi beşlik karları da gördüm. Sadece stop olma ihtimaline karşı biliyorsunuz yüzde yüz karları gördüğüm coinlerde kısmen satışlar gerçekleştiriyorum. Ama bu bir iğne hareketi olarak kaldığı için sadece yüzde ellilik yükselişteyken bir miktar satış yaptım. Ama o satışla beraber ne olmuş oldu? Bakın desteğe doğru hareket geldi ve ben o satışla beraber yüzde otuz dört daha ucuza ve daha fazla miktar para koyarak ilave alımımı gerçekleştirmiş oldum. Kanal altına da indi. Hiç önemli değil. Yeni güncel kanal meydana getirdi bu bölgede ve bu kanal yine desteğe retest hareketi gerçekleşmeden hedefine ulaştı. Keşke şu hareket olmasaydı, daha güvenli bir şekilde size sıfır on üç sıfır dört bölgesini garanti derdim. Ya benim açımdan yine garanti ama güven derecesi bir tık daha aşağı düştü. Ben buradaki temasla beraber alım yaptım. Yine sıfır on üç sıfır dört bölgesinde satış emrim açık bir şekilde duruyor. Bakın yüzde yetmişlik kar vaat ediyor ve ben bu kar gelene kadar asla Civic'te takip bırakmam. Ee, ve özellikle can damarı olan konumunda olan bölgesi ise sıfır altı yüz elli bir sıfır yedi yüz elli sekiz destek kanalı. Buranın altında günün kapanışı yapmadı. Eğer yaparsa negatife döner. sıfır on üç sıfır dört üzerine atması ve burayı desteğe çevirmesi oldukça pozitiftir. Ben özellikle bu hareketi bekliyorum. Yani bu kanal üzerine her çıkmasında Civic'te takibi sürdürürüm ve alarmım her defasında da sıfır on üç sıfır dörde kurulu olacak. sıfır kırk beş yirmi bir gelene kadar takibi sürdürürüm. Maksimum hedefim neresi? sıfır elli dokuz yetmiş. Bunun üzerine hayal etmem. Yani buralardan çivik tutanlar için naçizane yatırım tavsiyesi olmadan söyleyebileceğim şey sıfır elli dokuz yetmişte mutlaka bir, e, işlemini gözden geçirsinler. E, bir diğer coin'imiz C V P coin. C V P coin'de bakın destek kanalı oluşuyor ve destek kanalına temas beş yüz gün geçmesine rağmen, bakın beş yüz gün geçmesine rağmen ben C V P'de bu teması bekliyorum. Oturup ekran başında tabii ki beklemiyorum. Ama oldu ki alarm çaldı. Bu desteğe geldi. sıfır yirmi dört kırkta bence harika bir alım fırsatı verecektir. Ee, oldu ki daha aşağılara düştü. Hiç önemli değil. Garanti satış hedefi de her zaman için sıfır otuz beş seksen üç olacak. Zaten şuradaki hareket buraya gelmiş olsaydı ben değerlendirmiş olacaktım ve hedefte nokta atışı gelmiş olacaktı. yüzde elli iki. Yapacak bir şey yok. Kısmet değil derim. Özellikle burada sıfır otuz altı altmış üç üzerine atması, günlük mum kapanışı yapması, hatta ve hatta bu bölge üzerine çıkar çıkmaz devasa bir mumla da buradaki yeşil alana, yani sıfır elli yedi sıfır altmış dokuz alanına büyük bir iğne görebiliriz. C V P geçmişinde de bu tarz hareketleri yapan bir coin, öyle bir özelliği var ki normalde iğne atan coinleri ben pek sevmem. Yapacak bir şey yok. Özellikle sıfır altmış dokuzu, e, kendi adıma maksimum hedefim. C V P'de oldu ki buranın üzerine çıktı ve desteği çevirdi. O zaman, e, yeni kanallar oluştukça güncelleme videolarını atarım. Eğer takip edenleriniz varsa ben her coin'i takip ediyorum. Her coin'den para kazanmaya çalışıyorum. Hemen geçiyorum bir başka coin'imize. Yanılmıyorsam son coin'di. C V X coin. C harflerinin sonuna geldik. Şimdi C V X de benim açımdan hareketini yapmadı. Garantide bir hedefi var. Garantide bir hedefi var. O da dört sekiz yüz on dört bölgesi. Burayı çok ama çok önemsiyorum. Burada birbirine yakın iki tane kanal mevcut. Bu iki kanalla beraber, yani stratejim maalesef bu bazen böyle yakın kanallar meydana getirebiliyor. O zaman ben ne yapıyorum? Daha önceki videolarımda da söyledim. Buradan eğer yapacağım miktar işte yüz dolar diyelim. yüz dolarsa ne yapıyorum? elli dolar ve elli dolar şeklinde bölerek parçalı alım yoluna gidiyorum. İsterse buradan yukarı çıksın, problem değil. İki desteğe de uğrarsa da yüz doları gördüğünüz gibi iki farklı destek, destekte alarak maliyetimi de düşürmüş oluyorum. Burası bir kere C V X'in can damarı. iki dokuz yüz altmış sekiz ile iki beş yüz on dört bölgesi oldukça önemli. Burayı sıkı takip edin. Buranın altında günlük kapanışı yaparsa ciddi anlamda negatife döner ve buranın üzerinde kalması oldukça pozitiftir. Hele ki bir kırılım yapmak üzere şu an o kırılımda üç dört yüz otuz bölgesi üzerinde olacak. Burayı kırması, desteğe çevirmesi, garanti satış hedefini getirmesi açısından olumlu bir, e, senaryo olur. Umarım gerçekleşir. beş otuz, beş otuz yedi, dört seksen bir zaten C V X'teki garanti satış hedefim. Peki orta uzun vadede kendime belirlediğim hedefler neresi? Ee, on yüz otuz ile on bir dört yüz otuz bölgesini yine çok önemsiyorum. Burası mutlaka takip edilmeli. Maksimum hedef olarak ise on dokuz üç yüz otuz ile on altı yüz yetmiş şu an için kendime belirlediğim maksimum hedef. Bunun üzerine asla hayal etmem. Evet, C harfli coinleri de bitirmiş oldum bugünkü paylaşımla. İki tane video paylaşmış oldum. Umarım faydasını görürsünüz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.